Sözlerimi söylerken bunu buraya kaydediyorum ve göreceksiniz, bunun bedeli olacaktır bunu yapanlara. Er veya geç. Gencecik bir kız gözaltına alınıyor. Merak etme, seni dövmeyeceğim diyor. Saçından çekilmiş, yerlerde sürüklenmiş. Ben kendi kızımı düşündüm, kızlarımı düşündüm. Siz de kızlarınızı düşünün. Bu konuşmayı canlandırırken bu polis demeye dilim varmıyor, insan demeye de dilim varmıyor. Aşağılık bir yaratık. Tarifini veriyor, eşkalini veriyor. Boyunu, bosunu, rengine kadar. Ki o kızın ifadesini o polis memuru anında bulunur. O iyi aile çocuğu. Kıza polis bu ambulansın arkasına götürüp "Aa, senin memelerin mi var?" diye kızın göğüslerine dokunuyor ve kız altına işiyor korkudan. Arkadaş, burası bir hukuk devleti. Siz öyle olmadığını iddia etseniz de, öyle olduğunu iddia etseniz de bu hukuk devleti kavramının içini boşalttınız. Adam diyor ki savcılara diyor, yani bu durumla ilgili avukatlar çıkıp savcıya dilekçe verecekler. Çağlayan Adliyesi'nde, adına adliye demeye utanır insan o binaya. Bir avukat savunduğu müvekkiliyle ilgili bir dilekçeyi kalkıp savcıya veremiyorsa, ki bunu anlatıyor, savcının katibine ulaşıyorlar zar zor. Katip de birkaç dakika sonra geliyor, dilekçenizi almıyoruz. Ulan bu dünyanın neresinde var? Kongo mu? Kongo'da bile yok. Mozambik'te mi? Aklıma şey gelmiyor. Zimbabwe'de mi? Afrika'nın hangi ülkesi? Yani bir orman kanunu bu. Bu çete kanunu. Başka bir şey değil. Bu bir çete kanunu. Bir çete almış ülkeyi eline. Utanmadan Adalet Bakanı Yılmaz Tunç çıkıyor. Bu ülkede işkence yoktur. Bu nasıl bir şey? Bunu izleyen, bunu dinleyen AK Partili kadın milletvekilleri, bir gram vicdanınız yok mu? Bir gram ahlakınız kalmadı mı sizin?